Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ı Part 12'ye herkese hoş geldiniz. Ben şu anda şeydeyim, nerede, oturma odasındayım. Mikrofondaymış ses Allah'tan. O mikrofon da olsa olmasa şeydi. Şimdi telefon çalıyor, onu da bir kapatayım da. Ay, annem kapatmış. Saat her 17.40'da çalar bu alarm. İnşallah gebermeyeyim. Olmasın inşallah. Susar mısın? Video çekiyorum. Şş, şş, şş. İyi ki ben buradayım çünkü. Ah, sonunda iyi ki ben buradayım. Takım arkadaşımın gelmesine yazıyor. Ve şey uyucu açıldı. Yine eksi olduk. Bu oynaya ard arda bas ya da tekrar oynaya bas, bekle. Beklemektense buraya basıyorum ben. Nereden canlanır amına koyayım. Küfür koydurttunuz bir. İki kupa çok oldu. Haberlere basılmış. Mı? Bazıları yüzlere çıkıyor. Ya çok kişi geliyor, bak saate bak. Neyse saat 18.30'da müziği açacağım, gümbür gümbür. Aa. Aha. Ben de böyle saklanacağım başka bir yerde işte. İnşallah saklanırım. Canlanabilmek için yapmışlar. Cihazı vurdurttunuz bana. Cihaz vurunca gitti zaten tablet. Yani bundan sonra yani balkondan mı atlasam, şey mi yapsam? Hemen de yeni etkinliğe geçmişler. Ay, ben daha yeni oynadım. Yeni etkinliğe geçiyorlar.
Kaç saatimiz kalmış? 7.25 ama sen 14.45 versen yeterli. <laughs> Ya Recep İvedik'miş şimdi. Aha, açıl bakayım da. Yakın dışı. Ha, lan lan lan. Sandık kıracağım. Bana hak vermiyorsun. Eksi kupa oldu, ağzına sıçayım. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Bunu yap. Var ya şu Almancıların ziline basacağım. Of. Bu videonun sonuna evini de çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Şimdi Almancılar ziline.